Oksiyay hazır. Fiu, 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 fiu.
Aa, aa, olamaz. Okları nasıl geçeceğiz?
Kalkan kullanacağız.
Ama benim kalkanım yok.
Bunu kullan.
Aa, teşekkür ederim. Dayan.
Ah, fiu.
Brink.
Hı? Fiu.
Brink.
Hey, yayım yay. Ok atıyorum.
Evet ve ben de kalkanımda karşılıyorum.
Oh hayır. Fiu, fiu, fiu.
Blink, blink, blink.
Aa!
Yaşasın.
Yaşasın.
Hadi Vincent.
Yakalayalım. Evet.
Olamaz, bize yetişiyorlar.
Snickers şimdi.
Sosis yuvarlan. Aa, aa. Sosis köpek olmaya bayılıyorum.
Yaşasın.
Yaşasın. Aferin sana Snickers.
Aferin sana Snickers. Hey Vincent bak.
Ha? Ben istilacı değilim. Durun arkadaşlar. Bunu bir daha oynayalım.
<laughs> Bu oyuna bayılacaksın Chloe.
Nasıl oynanıyor?
Baba sen açıklayabilir misin? <laughs> Tamam, sana ben açıklayacağım. Babam bir ahtapot. İşte bu yüzden öyle konuşuyor. Biz de balık falanız ve hazinesini aşırıp onu balık evimize götürmeliyiz. Kurallar bu kadar mı baba? <laughs> Hadi Chloe.
Ay, onu nasıl geçeceğiz?
Merak etme, ahtapotlar çok zeki değildir. İzle. Bak bir bülbül. Gel. <laughs> Chloe yardım et.
Peki ne yapacağım?
Şu diz şeysini yap.
Tamam. Hop, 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 hop.
İşte kurtuldum. Yaşasın. <laughs> Şimdi geri dönmeliyiz.
Ben deneyeyim. Bak, işte bir papağan.
Yaşasın. Zeki olmadıklarını söylemiştim.
Babam geldi. Görüşürüz Bluey.
Güle güle Chloe. <laughs> Tüp tüp indik. Hadi bakalım. Denizden kurtarıldınız işte.
Teşekkür ederim. Bir dahaki sefere bayrakları geçmeyeceğim.
Güle güle.
Ah, götür bizi buradan. Hadi hadi hadi.
Aa, tamam. Tüp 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 tüp.
Aa! Neren ağrıyor? Söyle asker.
Aa, bacağım çavuş.
Arkada her şey yolunda mı?
Aa, roket.
Ha? Ne yapacağım ben?
Yatır hemen.
Yatırdım.
Bum! İsabet aldık.
Hayır almadık, atlattık.
Eyvah, düşüyoruz.
Hayır düşmüyoruz. Yükseliyoruz.
Lütfen inebilir miyiz Bluey?
Benim helikopterim ve inmek istemiyorum, tamam mı?
İyi ama iniş de oyunumuzun bir parçası.
Daha eğlenceli.
Tamam inebiliriz.
Teşekkür ederim Bluey. İniyoruz.
Sıkı tutunun.
Aa! Boom!
Hop, peki herkes iyi mi?
Evet, tamam. Sen kalıp helikopteri onar pilot. Biz yürüyeceğiz. Ha! Bol şans.
Teşekkür ederim.
Aa, Bluey, Mackenzie, dostlarınız nerede?
Maalesef bizden kaçtılar.
Aa, yok artık.
Yoksa bizi sevmiyorlar mı?
Elbette seviyorlar ama bazen 12 yaşında olmak zordur.
Nasıl yani?
Şu kabuk kayıkları bana verin. Bir şey göstereceğim. Hadi suyu tutun bakalım. Bir zamanlar hiçbir şeyi umursamadan suda sakince yüzen 6 yaşında iki arkadaş vardı. Sonra 7 yaşına, 8 yaşına, sonra 9, sonra 10, sonra 11 yaşına geldiler ve
Daha fazla tutamayacağım.
Dikkat et.
12 ve büyük bir maceraya atıldılar.
Evet.
Dikkat edin dostlar.
Evet, dikkat edin dostlar.
Dikkat edin dostlar. Şu tarafa gittiler ve bu tarafa.
Ah, başarabilecekler mi acaba?
Bilmiyorum. Yaşasın, başardılar.
Yaşasın, başardılar.
Yaşasın!
Ve ebediyen mutlu oldular.
Sabırlı olun çocuklar. Dostlarınız sizi unutmadı.
Tamam Kalipso.
Tamam Kalipso.